And, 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 and the game won't change.
Çekeceğim. Şey çekeceğim. Tekirdağ'a geldik. Bir sarsıntılı bir yolculuktu.
Yolculuk çok kötüydü. O yüzden hiçbir şey çekemedim. Normalde bu arada otobüse çekecektim ama en arkadaydık dörtlü kısımda.
Ve sürekli zıplıyorsun böyle sürekli.
Ve sadece zıpladık. Ama geldik, özlemişiz aşkım.
Özledim bu arada. Bayağı özledim.
Ya ben de özlemişim.
Ve şey istiyorum hani bir hafta falan kalalım keşke istiyorum.
Ben de ya. Çünkü biz buraya her geldiğimizde hep fazla kalıyoruz.
Şimdi iki gün kalacağız ve hani yetmeyecek.
Aşkım eski fotoğraf, eski fotoğraflara baktık. Biz bir hafta gelmişiz, kalmışız.
Sonra dönmüşüz.
Yetmemiş, İstanbul'a dönmüşüz.
Sonra bir hafta sonra tekrar gelmişiz.
Yeniden gelmişiz.
Evet.
Çok iyi. Ben burayı ama daha çok kışın seviyorum. Yazın o kadar sevmiyorum.
Kışın mı?
Yani şu anda çok güzel.
Ha, yazın ben zaten hiç gelmedim. Evet.
Yazın
Yazın dolu oluyor.
dolu oluyor. Çok dolu oluyor.
Şey çok güzeldi. Bir kere Mayıs ayında gelmiştik. Benim Erasmus sınavım vardı. İzmir'e gitmiştik, oradan buraya gelmiştik.
Aynen, o çok güzeldi. Çünkü arkadaşlarımız da gelmişti.
Tam böyle havalar da evet vardı, topluyduk.
Aşırı güzeldi.
Havalar da sıcaktı ama dolu da değildi. Tam zamanıydı yani.
Evet evet. Çok güzeldi. Aşırı güzeldi. Sahile inmiştik.
Evet.
Çok iyiydi. <laughs> Çok güzel ya.
Çantam çok kötü.
Yani İnşallah gideceğiz bugün. Niye böyle? Niye tam tersi?
Anneannenin yanlış anahtarı vermiş olma ihtimaline.
Sıfır ya. Ben bence bu kapıyı, üst kapıyı kilitledim.
Bence de.
Değil mi?
Bilmiyorum. Yo, kilitleniyor şu an.
Şu an mı kilitleniyor?
Evet, kilitleniyor. Deneyeyim mi? Dur bakayım.
Olur.
Yo, şu an kilitlendi. Yo, şu an açılıyor. Üst taraf.
Oha, kilitlemeden çıkmışlar o zaman.
Üst taraf. Açtım.
O zaman kilitlememişler.
Olabilir.
Ben kilitledim o zaman. Ha.
Tada.
Aa. Direkt gelir gelmez petekleri açmaya geldik. Aşkım gelsene.
Hadi.
Bunu çevireceğim değil mi?
Dur bakayım. Şu, şu an açık.
Korkum çok büyük.
A P ne? Ben hiç hatırlamıyorum bunu.
Ben de hatırlamıyorum. Basılı tutalım da bir.
Bir kapatıp açayım mı? Kapattım.
Aç.
Açtım.
Emir.
Ama on üç derece.
Dur bekle, şimdi açacağım. Açıldı.
Açıldı mı?
Evet evet. Şimdi arttırıyoruz.
Kaç yapacaksın?
Aşkım en yüksek.
Oha aşkım pişeriz.
Aşkım pişelim ilk gün zaten.
Tamam.
altmış yedi.
<laughs>
<laughs>
Ay hastayım.
Şimdi evet Zafer çok hasta. Uyuyacak mısın sen bu arada?
Bir alışveriş falan yapalım bakalım.
Şimdi direkt alışveriş yapmaya gidiyoruz değil mi aşkım?
Evet balım.
Gidelim.
Biraz zorlu bir süreçte ilk giriş.
Söyle.
Doğalgazı kesmişler, mühürlemişler.
Doğalgazı mühürlemişler ya.
Kombi açamadık ve üşüyoruz.
Doğalgazı mühürlemişler. Ben de diyorum ki her şey çok güzel gidiyor. Ben çünkü yazda ne zaman gelsem hep bir sorun yaşanıyor. Tam diyordum ki çok şükür hiçbir sorun yaşanmadı. Sonra bir baktık kombi hata verdi. Hatayı YouTube'a yazdık. Bir baktık doğalgaz mühürlen, doğalgaz kapalı uyarısı.
Doğalgaz kapalı diyor.
Sonra gittik doğalgazı açmaya. Zafer dedi ki doğalgaz mühürlenmiş. Ben dedim ki hayır ya değildir falan filan dedim. Sonra ChatGPT'ye attık.
Ama belliydi mühürlen. Zaten ilk gördüğüm gibi mühürlenmiş.
Evet sen, sen direkt mühürlenmişsin. Ben hiç hayatımda böyle bir şey yaşamadım. Sen nereden bildin?
Ben, ben de yaşamadım ama biliyorum nasıl olduğunu.
Ben bilmiyorum. Ben yani yalan söylüyor diye dua ettim içimden.
<laughs> Yalan niye söyleyeyim?
Ya da böyle atıyor falan hani öylesine bir şeyler söylüyor diye düşündüm.
Yok.
Şimdi parayı ödedik. Ödediğimiz para da böyle iki yüz doksan lira. iki yüz doksan lira için niye mühürlüyorsunuz abi? Ben de sandım ki büyük bir para.
Aşkım işte
Neyse şimdi adamları bekliyoruz. Ve beklemiyoruz bu arada, çıkacağız şimdi, alışveriş falan yapacağız. Umarım bugün gelirler. Bu arada gelmezlerse büyük sıçtık.
donarız bugün.
Donarız gerçekten. Donup ölebiliriz.
Aşkım ya.
Bakalım.
Şey değirmen altına gideriz.
Aşkım nerede kalacağız?
Otelde.
Saçmalama.
Aşkım donarız.
Para mı vereceğiz ona?
Ne yapalım? <laughs>
Hayır ya. Arkadaşlar şarjım üç olduğu için hiçbir şekilde kamerayı açamadım.
Yağmur yağmaya başladı.
Yağmur yağıyor şu anda. Alışverişlerimizi yaptık. Aşkım göster. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Tek duamız ee, elektriğin yok, doğalgazın gelmiş olması.
Doğalgazın gelmiş olması. Evet.
Eğer gelmezse arkadaşlarımıza gideceğiz. Mecbur. Aşkım hasta. Ve o kadar çok alışveriş yaptık ki. Ve o kadar güzel planlar da yaptık ki evde hani. Kum falan almıştım ben. Kum boyama şeyleri falan. Onları getirmiştim. Yapamayacağız yani eğer gidersek.
Dur bakalım. Bence açılacak doğalgaz.
Ya ben de öyle düşünüyorum bu arada.
altıya kadar gelecekler dediler zaten.
Ona inanmak istiyorum yani. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Montlarımızla birlikte aşkım montunu çıkarmış.
Pizza ve pide.
Pizza ve pide yiyoruz. <laughs> Şöyle göstereyim. Aşkım şu anda şöyle düşünüyoruz. Dışarıda yemek yiyoruz.
Evet.
Montlarımızla olduğumuz için.
Aynen. Soğuk bir mekanmış.
Aynen soğuk, çok soğuk, çok üşüyoruz ve dışarıda yemek yiyoruz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Peteklerimiz yapıldı ama hala montluyuz çünkü ev daha ısınmadı.
Soğuk.
Aynen çok soğuk. <laughs> Şimdi marketten aldıklarımızı göstereceğiz.
Evet.
Ama göstermediğimiz iki üç şey oldu. Pizza vardı, onu yedik.
Evet.
Pide vardı, o buzlukta. Onun haricindekileri gösterebiliriz.
Hadi bakalım. Mandalina ve portakalımız var.
Tek mandalina, portakal ve iki tane de sularım, suyumuz var sadece, o kadar.
Ben hastayım ya biraz. Evet.
Başka hiçbir şeyimiz yok burada. Bunda reklam.
<laughs>
Sonra ton balığımız var.
Ton balığımız var.
Yarın oynamak için ton balığı aldık. O aynen, ben dünyanın en üşengeç insanı olarak yemek hiçbir şekilde yapmak istemediğim için bundan aldık.
Bir tane böyle mac and cheese'imiz var.
Bir de böyle bir dudomi.
Dudomi. Bu da noodle. Denemelik hep bunlar zaten.
Bu da noodle. Aynen, aynen. Bunu çok beğeneceğimizi düşünüyorum. Bunu da eh.
Ben bunun da çok yapay olacağını düşünüyorum ya.
Yapay mı? Ben yapay olacağını düşünüyorum.
Hmm. Ben hasta olduğum için bana alınmış bir şey yine.
Aşkım hasta olduğu için. Evet. Ayvalı ıhlamur. Alakasız. Hoş beş.
Benim zorlamamla.
Evet.
Silah zoruyla aldım.
<laughs> Hayır aşkım.
<laughs>
Sonra iki tane çorba aldık aşkım hasta olduğu için.
Her şeyi ben hasta olduğum için aldım.
Evet, her şeyi sadece aşk, aşkım hasta diye aldık.
Bunlar işte.
Oo, bunlar süper parçalar diyelim.
Evet. Meyveli yoğurtlarımız var.
Bu benim, bu benim yaban mersinli. Bu aşkımın kuarkı çilekli.
Ya. Ya bu arada sen çilek seviyorsun, ben sevmiyorum ben.
Ben de seviyorum.
Ben her şeyi çilekli aldım.
Evet, her şeyi çilekli aldı.
<laughs> Her şeyi çilekli aldım.
Aşkımın canı çilek çekmiş. Ama ben yaban mersini görünce benim de canım yaban mersini çekti bu arada.
Ha, neden? Bu da çilekli çünkü.
Bu da çilekli, aşkım ben çilekli aldırdı zorla.
Son olarak çikolatalarımız var.
Son olarak çikolatalarımız var. Ben bu çikolatalarımızdan çok memnunum.
Böyle bu aynı.
İkisini de aldık mı biz Buena'nın? <laughs> İki tane Bueno aldık.
<laughs>
Bir tane de damak aldık. Ee, bunların nasıl seçildiğini görmek istiyorsanız Instagram hesabımızı tam şuraya bırakıyorum. Gidip bakabilirsiniz. <laughs> Şimdi kahve içeceğiz. Yanında çikolata yeriz.
Olur. Peki şey mi? Bueno mu?
Aşkım benim canım bak dur de bana. Görüyor musun?
Geliyorum. Devam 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 devam. Dur. Çok gitti sonunda. Evet.
Turuncu olan al sen.
Çocuğu olan mı?
Yok, çilli turuncu olan mı?
Çilli turuncu olan, evet. Şeyde oynuyordu. Cem Yılmaz'ın filminde oynuyordu. Film değil, dizi ama film gibi.
Biraz daha su koyayım sana.
Bakayım, görmem ki aşkım. Yok, şu an iyi bence. Kafam gözükmüyor.
Aşkım hasta.
Burnuma bak. Kıpkırmızı.
Ben de ev kadını olarak bulaşıkları yıkayacağım.
Hadi bakalım. Ben duşa giriyorum.
Tamam canım.
Aşkım.
Hı.
Kim bana havlu verir?
Biz hazırız.
<laughs> Hadi bakalım. Yılbaşı günü.
Yılbaşı günü. Şimdi kum boyama yapacağız.
Evet.
Ooh, ooh, I know just where to be. She's just like the breeze. You're not one to be wrong. I know the road is long, 'cause I know where to go. 'Cause I wanna go. I wanna walk to you with our lives unglued. You say you're the one for me. I never thought to see, 'cause I know where to go.
'Cause I wanna go. Say you are the one to hold your own, while I walk the
Aşkım Emre Aydın çok seviyorum. Emre Aydın değil mi bu?
Bence Fatma Turgut.
Hmm.
Yo, aa, ikisi de.
Emre Aydın Fatma Turgut. Aynen.
İkisi de. <laughs>
Gözlerine bak.
Ya var niye kullanmadın?
Vardı. Evet, tamam.
<coughs>
Çok güzel.
Çok kötü oldu.
Aşırı.
Aman tutuşuyorum, dert derman dinleyemem yani.
will worship me. You say everything I do is wrong. I know you won't sing our song, 'cause I know where to go. 'Cause I
Seni yerim ya, miniğim benim. Çok güzel olmuş bu arada. Baya güzel yapmışsın aşkım.
Arkadaşlar benimki bitti. Böyle göstereyim. Şimdi bunu paketine koyacağım. Ve bitecek.
Kıyıdan kopa kopa.
Derine indi. Aşkımınki bitti. Aşkım kendisini yaptı.
<laughs> Hadi bakalım.
Benimki de burada.
Çok güzel oldu. Ama sen daha güzel yaptın.
Seninki de çok güzel oldu. Hayır aşkım, sen daha güzel yaptın.
Yok vallahi seninki daha güzel daha.
Benim gözleri yok. Yeşil.
Benimkisi ne olduğu belli değil.
Seninki çok... Aşkım saçmalama, sensin işte. Çok güzel oldu. Gitar çalan bir Abdullah.
Baksana çizgileri falan yok.
Şimdi yılbaşı alışverişini yapıyoruz.
Bir elma alalım. Çok olur ama. Yani tek de...
Bizim evde de portakal var bu arada. Biz dün aldık iki üç tane falan.
Ha, var değil mi? Tamam o zaman işte.
Ben size hep böyle rahatsız edeceğim.
Yeter.
Sakın rahatsız olmayın, tamam mı? Evet, ben vlog çekiyorum.
İki tane alsak yeter mi?
Hayır.
Kaç tane alalım?
üç. <laughs>
Üç demeyelim ya, dört diyelim çift sayı. iki bin yirmi altı.
Bunu beğenmedim. Yardım al. Yani Baycan'ı koparacağız.
Aşkım böyle mi? Kaç tane? Herkese bir tane.
Çok bile bence. Abur cuburlarımız falan.
Tamam, üç tane alalım o zaman. İki tane alalım.
İki tane al hiç ya bence. Elma da bence dört tane fazla.
Bu niye bol? Ana mandalina'ya bak aşkım.
<laughs> Minik al.
Mandalina alacak mıyız? Onu alalım.
Küçük bir aldım abi.
Birkaç.
Ben
Çok güzel söz. Bir mikrofonumuz olsa, bir mikrofonumuz olsaydı.
Dur çevirme. <laughs> Yanlış.
Bizim o temelimizi rahatsız edecektir.
Ama alalım.
Evet arkadaşlar.
Üç iyi ya. Üç iyi bence fazlası.
Bence de iyi.
Değil ya.
Kinder mi alsak?
Biraz
Evet.
Alalım.
Ama şey kinder, küçük kinder.
patlıcan patlıcan alalım mı?
Ha şey mi? Dörtlü.
Evet.
Tamam.
Biraz patlıcan falan alalım. Patlıcan, biber, domates. Bir iki tane de olsa ben ben seviyorum seni.
Domates iyi gider. Patlıcanı yapabilir miyiz onu bilmiyorum.
Yaparız yaparız.
La bunları YouTube'a mutuba atmıyorsunuz ha.
Atacağım.
Bunlar
Gökbey neredesin?
Tamam.